Herkese merhaba. Bugün bazlamadan sucuklu ve kaşarlı kahvaltılık bir pide yapıyoruz. Hadi başlayalım. Bunun için 1 adet bazlama, 2 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tereyağı, sucuk ve kaşar peyniri gerekiyor. Önce kaşar peynirimizi rendeliyoruz. Rendelediğimiz kaşar peynirini bir kabın içerisine alıyoruz. Ardından sucuğu yarım ay şeklinde doğruyoruz ve bir kabın içerisine alıyoruz. Yumurtaların sarılarını beyazlarından ayırıyoruz ve beyazlarını kaşar peyniri rendesinin içerisine ekliyoruz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisinin üzerine bazlamayı alıyoruz. Bazlamanın kenar kısımlarını bırakarak üst kısmını videodaki gibi alıyoruz. Yumurta beyazı ve kaşar peyniri rendesini iyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız kaşar peynirli karışımı bazlamanın orta kısmına dökelim ve yayalım. Üzerine doğradığımız sucukları dizelim. Ardından üzerine birkaç parça tereyağı koyalım. Önceden ısıtılmış fırında kaşar peyniri eriyip biraz kızarana kadar pişirelim. Biraz pişirdikten sonra fırından alalım. Bazlamanın kenarlarına tereyağı sürelim. Üzerine yumurta sarılarını da koyalım. Tekrar fırına verelim. Fırında biraz daha pişirelim. Çok lezzetli bir tarif olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle denemelisiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenerek beni desteklerseniz sevinirim.